Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah. Bugün sizlerle short videoları izleyeceğiz.
Güzel ama nasıl olmamalı?
Mendili eline, mendili verdim geline, kara kına yolla.
Pek güzel.
Oha!
Ömer'im benim şu anahtarı versene.
Fayda etmez artık o
Hadi ya. Çok uzağa koymadın mı? Hadi.
Amcaoğlu. Gel gel. Alalım senin bir ifadeni.
Hadi buyurun. Yine ne yaptın ya? İçeride biraz sürtüştük de. Allah bu sefer ben haklıyım. Bir rahat dur be oğlum ya. Kardeşim bu zaman hiç doğru bir zaman değil. Hatun var burada bak, sinirli bir adam bu. Çok korktum. Lan. Ömer kaç. Bu sefer kaç. Ömer'im.
Hangi oyuncunun arabası rampayı geç?
Evde topla oynuyordu ve akvaryumu kırdı. Babası bunu gördü ve o sırada annesi geldi. Anne babayı azarladı ve kızını da alıp kapıyı çekerek gitti. Baba yolda yürürken bir lastik gördü ve aklına bir şey geldi. Lastiği eve getirdi, bir kısmını kesti ve üzerine silikon sıkarak camı yerleştirdi. Dikkat edin. Sonra demir kesti ve bir tezgah yaptı. Lastiği oturttu. Lastiği boyamaya başladı. Baba ardından plastik parçalarından daire şekilleri yaptı. Bize destek olmak için buradan beğenir misin? Bu parçaları topladı ve kumaş ile kapladı. Dikiş makinesinden yeni kulak ve göz yaptı. Hemen akvaryumu su ile doldurdu ve balıkları içine koydu. Anne ve kızı o sırada geldi ve babayı affetti. Evde topla oynuyor.
Bu adam dünyanın en pahalı ışın kılıcını satın aldı. Önce koleksiyonunu sergileyerek en basit modellerden gerçekten etkileyici olanlara kadar gösteriyor. Son ışın kılıcı kesinlikle özel bir ilgiyi hak ediyor. İlk modeller sadece ışık saçıyor ve ses çıkarıyor ama onlarda özel bir şey yok. Ancak yüz altmış fiyatındaki kılıçtan itibaren kalite gözle görülür şekilde artıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Son üç ışın kılıcına dikkat edin. Bunlar dünyanın en pahalı ışın kılıçları ve nedenini hemen anlayacaksınız. Ama bekleyin, son kılıcın nasıl ışık saçtığını göstermeden önce hızlıca cevap verin. Kimi kurtarırdınız? Bir kedi yavrusunu kurtarmak istiyorsan yorumlara bir kalp bırak. Bir köpek yavrusunu
Şimdi böyle bir tane peynir var. İsmi Babybel. Doğru söylediysem artık. İşte abimiz bu peynir yiyor ve bunun tadı çok güzel.
G T A beşteki trenin sonu nereye gidiyor demiş yorumlarda bir arkadaş. Hemen hileyle trene bir
E aí, D J que da C O, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro? Hoje, hoje o docinho nessa madruga promete. Hoje o docinho nessa madruga promete. Hoje, hoje o docinho nessa madruga promete.
Kankamı gazlamaya çağırdığımda işim var demiştir.
Gelmezsin gelme lan. Gelmezsin gelme. Senle var ya şu anda bütün kankalık ilişkim bitti lan. Seninle şu anda bütün kankalık ilişkimi kestim. Gelmezsin gelme. Yüzüne şeytan.
Kankamı gaz...
That's right. You and me, right now. We're having it out. Let's go. Come on. Come on. That's right. You and me, right now. We're having it out. Let's go. Come on. Come on. That's right. You and me, right now. We're
Sarı buton Galatasaray'mış tamam.
Beni de yap lan Galatasaraylıyım.
Tamam.
Hadi git.
Bas. Kırmızı kırmızı. Ama ben Kayseri sporcuyum dayı. Mal yanlışa bastın. Bastım ben. Ben Kayseri sporcuyum oğlum. Ben sen Galatasaray'a bastın şu an. Hayır oğlum. Hayır. Sarı, sarı buton mu? Galatasaray. Kırmızı buton Kayseri.
Sarı buton Galatasaray kazanır.
Yok yok Kayseri kazanır.
Memleket takımımız alır ha. Berkay benim için de var bir tane. Bir tane daha Kayseri alma.
Kızım için de basayım.
Alacağım da işte. Ne oluyor bu abi?
Dur.
Bak bir tane alacağım diyor.
Ama iki tane bastım.
Ha iyi hadi bak hadi bak.
Nedir bu abi?
Sarı buton Galatasaray'mış.
Ben gidemiyorum kardeş. Değilim ben Facebookçuyum.
Adın ne?
Adım Boyum bir on.
Benim adım Cafer. Boyum bir on. Abone olun like atın.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Uzun desem uzun değil.
Yol var önümde, yeşil desem yeşil değil, beyaz.
My guiding joy, the headache.